Günaydın Atlas, Atlas Denizi'nde, Atlantik Denizi'nde sabah bol köpük var. Deniz iyi hırçınlı. Hava açık. Her tarafta güvercinler. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar olsun. Burası Fas, Marokko, Fas. <coughs> Cedidi'ye yakın bir e, kasaba.
Burası Fas, Maroko, Fas. Fes mi? Fas. Burası Fas, Maroko. Fas. Belki gelmiştir şimdi. Denizin sesi geliyor mu? Dalgaların sesi geliyor mu? Aleyküm selam, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar olsun. Burası Maroko, Fas. Cebeli Tarık Boğaz olan yer var ya orası. Evet, burası Yozgat Çayıralan. Yozgat Çayıralan. Hanımlar beyler nerelisiniz? Ha, çok dalgalı, çok hırçın. Ve de tehlikeli. Biraz sahil kenarında yürüyeyim dedim, içine çöküyor. Aleyküm selam Türkmen kardeş. Sen de hoş geldin. Gününüz nasıl geçiyor hanımlar beyler? Hayırlı sabahlar olsun tekrardan. Kumrular, kumrular, güvercinler. Otelin çevresinde hep güvercin var.
Yok, cesaret edip giremiyoruz. Dalgalar tehlikeli. Bizim Antalya Türkiye'nin denizi gibi değil. Türkiye'nin denizi sakin. Burası tehlikeli. Kum dibine çöküyor. Sahil kenarında yürüyüş yapıyorlar, bisiklet sürüyorlar, geziyorlar. Bugün biraz hava bozuk ama burası Fes. Yani şey Fas, Fes misin? Fas. Maroko. Fas. Çoğu kişiler Fes'i bilmiyor, Fas'ı bilmiyor. Maroko. Ya lan Antalyalı korkma ya. Öyle dıştan görünüş gibi değil. Korkacak bir şey yok. Kimsenin hanesine tecavüz etmediğin sürece hiçbir sıkıntı yoktur. Ha, boyuna insanlar geliyor. Büyük bir yer ha. Yok, Mısır'da şimdilik işimiz yok ya. Azerbaycan'ı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Azerbaycan'ı düşünüyorum kısmet olursa. Azerbaycan'ı, Kıbrıs'ı, Türk dillerini düşünüyorum. Hem buraya ziyaret hem kurban için geldik. Kurban kesmeye. Burada pazartesi kurban kesilecek.
Ha, beş yüz euro. Erkek koyunlar, koçlar beş yüz euro. Çok pahalı burası. Türkiye'den pahalı. beş yüz eurodan aldık. üç yüz elli eurodan başlıyor. altı yüz altı yüz euroya kadar gidiyor. Erkek koyunlar, erkek koç. İnsanlara yardım amaçlı geldik. Yardım için. Dünyanın her tarafında Müslümanlar gidip kurban kesiyorlar. Yardım etmek isteyen birkaç arkadaş parasını verdi kurban kestirmek için. Geldik. Amin. Allah razı olsun. Bir de sabahleyin dalgaların sesine şey yaptım da güzel bir ses çıkarıyor. Sizlere de paylaşayım dedim denizi. Can dostlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Tekrar başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm. Hayırlı günler. Sağ olun hanımlar beyler, sizlere günler.